Merhaba arkadaşlar. Eleştirmen TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Silent Hill Short Memory.
Short message.
Short Message mi? Memory mi?
Short message. Kısa mesaj.
Evet. Hafif bir WhatsApp konuşmasında sövmeler, mövmelerden sonra sen daha başında bu oyuna baya bir nefretle başladın. Peki bu nefretin sebebi ne?
Abi beleş diye hiç beklentim yoktu. Onu bile <laughs> karşılamadı ki. Çok kötü ya. Hani Steam'de var ya böyle 3-5 dolarlık böyle saçma sapan yürüme simülatörü.
Böyle boktan indie oyunlar falan filan ha.
Evet. Aynısı. Hiçbir şey yok. Ya ne bir bulmaca çözeyim ne bir şey yapayım. Silent Hill evreniyle hiçbir alakası yok. Kız bir anda Silent Hill'e gidiyor. Sen de demiştin ya bağlantısı olanlar gidebiliyor bilmem ne falan. Karakterler özenle seçilir. Hiçbir şey yok.
Ya mevzu şu işte, Silent Hill'e eskiden bağlantısı olan ailevi olsun falan filan. Öyle şeyleri olanlar Silent Hill'e bağlantılı oluyor. Bütün ana karakterlerimiz öyleydi yani.
Yok abi.
Öyle.
Yok bunda öyle bir şey yok. Sıradan bak ben size anlatıyorum. 15-16 yaşında bir ergen kız çocuğu. Bunlar üniversiteye geçiyor, lise üniversite. Bunların geçiş süreci hep sancılı olur ya.
Ha.
Dizilerden filmlerden görürüz. Genelde herkes girer. Başarılı olurlar. Bir tek serseriler giremez. Genelde herkes başarılı olur. Bu da çalışkan bir kız aslında. Nerd bir kız, tamam mı? Gözlüğü falan da var belli. Hatta erkek suratlı böyle kaşları falan erkek gibi olan. Hintli erkekler olur ya böyle. Aynı o tipte bir kız. Neyse. Kızın ailesi sürekli bunu şey yapıyor. Sen salaksın, beceriksizsin falan filan. Bak bu arada hatta şey düşündüm. Kızın annesinden dolayı mı Silent Hill'e gidiyor? Annesi mi bağlantılı diye düşündüm. Öyle bir şey de yokmuş. O da yok.
Sen komple zaten sonra bir arka hikaye falan filan baktın ama hiçbir şekilde bir bağlantı göremedin yani.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Zaten o yüzden eleştiriliyor. Hatta Konami'nin Twitter'da altına da yazmışlar. Oyun nasıl diye. Herkes bok gibi, yarak gibi. <laughs> Gömmüşler. İyi de olmuş.
Ve bir de şu şey diyeyim sana, bunca zamandan sonra çıkmış olan PlayStation 3 o boktan döneminden sonra bile, evet, çıkmış, yıllar sonra çıkmış olan bir oyun gene mi boktan yani?
Stajyerlere yaptırdıkları oyunlar sonrası. Daha kötü bu onlardan abi. Bu çok daha kötü yani hiçbir şey yok.
O kadar.
Ya gameplay yok yok. Bir tane kız var 15-16 yaşında ergen. Anne sürekli başarısızsın diyor. Bu kız üniversiteye gidecek. Dersleri nasıl ona hiç bahsetmiyor ama gidemem, yapamam diye ağlayıp duruyor. İki tane de arkadaşı var. Bunun normalde bir arkadaşı var, çok yakınlar. Sonradan okula bir kız geliyor. Kız da grafiti yapıyor. Çok yetenekli, tamam mı? Bu kız da aralarına sonradan dahil oluyor. Ama bu kız bizim ana karakteri görmüyor. Diğer arkadaşını çalıyor ondan güya.
Life is Strange. <laughs> Silent Hill.
Abi çocuk hikayesi ya. Life is Strange de daha iyi.
Evet.
Çok kötü işlemişler. Neyse bu sonradan gelen kız da A'la başlıyordu ismi hatırlamıyorum. Ayça gibi bir şeydi ama hatırlamıyorum. Neyse. Bu kız da sonradan gruba dahil oluyor ya. Bizim ana karakteri görmüyor. Diğer bizim ana karakterin en yakın arkadaşıyla çok samimi oluyor. Bizimki de onları kıskanıyor. Benden çaldım falan filan diye. Sonradan Bu çalan arkadaş da güya bunu çok sorun edip bunu anlıyor. Bu kızın kıskanıp nefret ettiğini. İntihar etmiş sırf bu yüzden. Bir de okulda bullileniyor diye. Kız çok yetenekli bu arada, çok sosyal. Okula ne oluyorsa bullileniyor bir anda.
Ve intihar ediyor. Ondan sonra da bu olaylar mı var?
İntihar sebebi o değil. İntihar sebebi kıskandığı içinmiş. Çaldığını düşündüğü içinmiş. Bunun için intihar etmiş. Bu kadar zayıf salak insan.
Bu kadar.
Bu kadar zayıf salak insanlar. Ben buna sinir oldum en çok. Bu kadar zayıf karakterli insanlar olmamalı oyunlarda ya.
Hele ki bu kadar güçlü bir seri içerisinde.
Yani abi bu kadar zayıf insanları niye ana karakter yapıyorsun? Bizim karakter zaten tam bir mal. Birisi beceriksizsin diyor. Okulda da iki kişi kabalık yapıyor diye hemen ben beceriksizim malım deyip kabullenip şey yapıyor. Ya salak mısınız siz ya? <laughs> Yani Amerika'da o kadar imkanı olan bir ülkede iki kişi sana kabalık yapıyor diye depresyona girer misin?
Ya bu siktir et oğlum, siktir et bunları. Bu sadece bir oyun. Senin burada daha da çok nefret ettiğim kısımlara gelelim.
Hiçbir şey.
Hikaye gidişatı.
Hikaye gidişat.
Nasıl Silent Hill'e bağlanıyor? Sen bunu anlat. İntihardan sonra büyük ihtimalle bağlanıyor galiba.
Ya Silent Hill'e bir anda gidiyor böyle, tamam mı? Silent Hill'de burada ölürsen de geri böyle uyanıyor. Gözü kırmızı oluyor. Silent Hill'e geri gidiyor. Oradan çıkamıyor bir türlü. Hatta intihar falan ediyor. Yine çıkamıyor. Çıkmasının tek yolu da ben güçlüyüm mesajını verip alıp çıkmasıymış. Yani bunun için illa oraya girmesi gerekiyormuş. Bu kadar aptal karakter. Neyse. Bizim yan karakter arkadaşlar, bizim gerçek arkadaş.
Hı hı.
O sürekli mesaj atıyor bize Silent Hill'deyken. Yaparsın, başarırsın, ben sana güveniyorum falan filan. Bizimki sürekli hayır yapamam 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 deyip ağlayıp duruyor. Sürekli grafitiler görüyoruz o intihar eden kızla ilgili. Bu intihar ettiğinde bu arada en son öğreniyoruz.
Hı hı.
Silent Hill'de. Niye ettiğini hiç bilmiyorduk. Bizim yüzümüzden ettiğini en son öğreniyoruz. O zaman aydınlanıyor zaten bizimki. Yine depresyona giriyor bu arada. Benim yüzümden öldü falan diye. Ama en azından artık kendine güveniyor biraz çok. Neyse Silent Hill'da böyle işte gidiyoruz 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 sürekli. Koridorlar, yürüme simülatörü, hiçbir şey yok. Arada notlar var. Notlarda bir bok yazmıyor. Saçma sapan şeyler. Bir kadın var, arasında kovalıyor bizi. Kafası saksı, çiçek gibi bir şey böyle. Bizi kovalıyor. O da işte intihar eden kız güya.
Bu kadar.
Bizi şey yapmaya, bizi kurtarıyor işte oradan. Kovalayarak, bizi korkutarak kendimizi özgüven pompalamaya çalışıyormuş o da. Ya Silent Hill burada bizi güçlendirmeye çalışıyor. Amacı oymuş. Depresyondaki bir kızı depresyondan çıkarmaya çalışan bir Silent Hill. Ve Silent Hill'ın önem arz ettiği kişi de zayıf, sıradan 15 yaşında bir kız, hiçbir özelliği yok.
Ya şimdi bak bahsetmeyeceğiz ama Silent Hill'in gidişatından ben çok korkuyorum.
Abi Twitch'teki o şeyleri de çok kötü.
Gerçekten çok korkuyorum.
Animasyonlar falan berbat. Yayın yapıyorlar ya, yayın özel oyunlar yapmışlar. Çok kötü.
Çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum.
Silent Hill 2'nin trailerını gördük. Onu da bu videodan sonra konuşacağız. Ona da ayrı video yapacağız.
Oğlum zaten bak şeyden sonra işte Homecoming, Downfall falan filan.
Berbat yani.
Downfall fena değil de neyse.
Bu gidişat orada zaten boka sarıp bir anda zaten Konami'nin çöküşüne sebep olmuştu. Ondan sonra zaten bir daha hiçbir şey yapmadılar. Sonra bir anda bir PT. İnsanlar inanılmaz hype'landı. Sonra o da iptal edildi zaten. Gelmiş geçmiş en iyi korku oyunu yapıyorlar. Bu nasıl bir oyun falan filan deyip de.
PT'de Kojima vardı değil mi? O yüzden iyiydi o sanki.
Ve hani tek mekanda geçiyordu. Kapılardan geçince mekan şekilleniyordu falan filan.
Bak o da yürüme simülatörü gözüküyordu gördüğümüz kadarıyla ama en azından korkunçtu bir şey vardı.
Evet.
Ya bu oyunda hiçbir şey yok short message'da.
Gerçekten korkunç.
Hiç korkmuyorsun ya.
Oğlum short message'de geçtim. Şimdi ne çıkıyor? Project öyle saçma sapan yan oyunlar çıkıyor. Ne anlatacakları belli değil.
Bir tanesi Asya kültüründeydi falan bir oyun. Ondan biraz umutluyum ben. Orada çalışanlar falan iyi kişiler diye biliyorum ben.
Ya.
İyi bir developer ekibi diye biliyorum onu. Öyle şeyler duydum, bilmiyorum. Ondan azıcık hevesliyim. Ama Silent Hill 2 en önemli şey.
Kısa bir sinematik paylaştıkları zaman hatırlıyor musun? Yaratıklar geliyor böyle sadece önünde böyle saçma sapan dans ediyorlar. Sopalarla dövüyorlar yaratıkları sonra falan.
Bunda da seni çiçek kafalı biri kovalıyor. O intihar eden kız işte. Ya neyse, intihar falan ediyoruz biz başlarda sürekli. Elinden başa sarıyor. Öldüğümde sürekli başa sarıyor. Benden ne istiyorsun, şuradan çıkar beni diyor. O ölen kızı bize mesaj atıyor. Find it, find it, find it, bul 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 deyip duruyor. En son özgüvenini buluyor, bitiyor falan.
Bu kadar yani.
Bu kadar, hiçbir şey yok. Çok saçma yani. Ben bunu niye oynadım, ne yaptım hiç. Bir saat oynadım, onunla bile kafayı yedim. Çok sıkıcı. Ve son kısım var ya, oyun sonu.
Hı.
Orada bir kovalamaca var. Böyle bir yere sıkışmadan, o saksı kadın seni yakalamadan bir yerlere gidip sürekli böyle bir şey itemlar toplaman gerekiyor 15 tane mi ne?
Okey.
Abi design bok gibi koridorlarda. Her yer böyle saçma sapan bir ışıklandırma var. Her yer birbirine benziyor. Önce yerleri çok göremiyorsun, siyah falan. Ve her yer birbirine benziyor ya. Bir sürü de kapı var oralarda. Nereye girdin, nereye çıktın, nereden item alacağım bilmiyorsun.
Bitirmeyi başar mısın en azından?
Ama deneme yanılmayla yapıyorsun bunu. 10 dakikalık yer 2 saat sürüyor. Ya kafanı kullanman mümkün değil orada. Çünkü anlayamıyorsun nereye gittin, nereye çıktın.
Ben senden sonra bir inceleme puanlarını bir okuyacağım gerçekten. Bu kadar mı kötü yani?
2-3 abi yani. Konami'nin altına yazmışlar.
10 üzerinden mi 5 mi?
10 üzerinden 3 falan vermiş herkes. Konami'nin altında falan da görürsün.
O kadar.
Silent Hill oynamış insanlar genelde böyle veriyor.
E çünkü haklılar da. Çünkü yıllardır ölü olan bir serinin tekrar yeni doğuşuna insan güzel oyunlar bekliyor.
Ya Silent Hill oynamana bile gerek yok. Ben hepsini bitirmedim. Şu anda böyle yarım yamalak oynayıp bıraktım Silent Hill'ı.
Ama zaten Silent Hill'in sadece 1 ve 3 konu bağlantısı var. Downfall'un da birazcık var da geri kalan hepsi farklı hikaye zaten.
Yani PSP'de vardı birkaç tane.
Evet.
Onlar bu arada buna göre çok iyi ya. Yani neyse, Silent Hill oynamana da gerek yok. Oyun oynayan oyun kültürün varsa anlarsın. Bok gibi oyun yani.
Evet.
Çok salakça. Beleş bile kaldı. Yani beleş olması bile kurtarmıyor. Öyle bir oyun bence. Çok kötüydü. Benim puanım 3. Max 3. 2 vermek istedim de max 3 veririm yani.
Heh. Kısaca buradan sonra puanını da vermiş oldun zaten.
Yani max. Yani bir de bunu exclusive yaptılar ya, ben ona çok kızıyorum.
3.
Zaten bok gibi oyun, neyin exclusive yapıyorsun bunu? Steam'e de koy. Niye exclusive yapıyorsun? Zaten berbat. Hatta PC'de bu oyun daha çok sevilirdi.
Büyük ihtimalle.
Çünkü PC'de bu tür çok oyun oynayan insan olduğu için.
Evet.
Konsolcular genelde iyi korku oyunlarını çok iyi deneyim etmiş olurlar.
Ve zaten bu hani 2 saat 3 saatte falan bitebilen bir siktir boktan bir korku oyunu olduğu için de bunu yayıncılar çok iyi oynar. Yayınını yapar, salardı sonra da.
Yani PC kültürüne daha iyi giderdi bu oyun. Konsolda bu oyun çok sırıtıyor yani. Çünkü konsoldaki korku oyunları iyi kaliteli olur genelde biliyorsun. PlayStation 1-2 döneminden. Oradan gelen adamlar oynuyor bunu. Tabii beğenmez. Berbat. Niye beleş olduğunu anladık.
Yani.
Yani Silent Hill 2 de paralı olacak ama trailer'ı gördük. O da ben.
Gördük yani. Neyse. Noktaya koyalım mı?
Koyalım abi. Çöp. Oynamayın. Hiçbir şekilde oynamayın. Zamanınızı harcamayın. YouTube'dan bile izlemeyin. O kadar berbat. Hiçbir şey anlatmıyor. Ve
Ki ben bile izlemeye dayanamadım yani.
yani ve bu kadar yani basit şeyler depresyona gelen karakterlerin ele alınması, bize mesaj verilmesi güya çok komik. Çünkü mesaj verilecek bir karakter değil. Çok zayıf.
Hele Silent Hill'da böyle bir mesaj falan biz zaten beklemiyoruz böyle bir mesaj.
Yani
Biz alt metinden verilen mesajlara alışık Silent Hill serisinde. Oyun bize yeter.
Silent Hill'in verdiği mesajlar zaten yetişkinlere yöneliktir.
Evet.
Sen burada 13 yaşında depresyondaki en küçük tablet alınan çocuğun depresyona gireceği bir karakteri ele alırsan, mesajı da o kitleye verirsen bu oyun tutmaz abi.
Lan kaç yıl oldu çıkalı hala millet onu konuşuyor anasını satayım.
Yetişkin oynuyor bu oyun.
Niye acaba? Oynayın anlarsınız diyeyim yani, ne diyeyim.
<laughs> Neyse yani çöp. Hiç bulaşmayın.
Çöp aynı.
Verelim geçelim. Var mı yapacağım bir şey?
Aynen. Benim hiçbir şey yok zaten. Biliyorsun.
Benim de yok. Oynadığım zamanı yazık.
Neyse. Bir sonraki videoda görüşüyor muyuz?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.